Tasarıma dair ipuçları verdiğimiz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Illustrator'da Transform efektini öğreneceğiz. Transform efekti ile örnekte görüldüğü gibi bir objeyi kullanarak birden farklı şekiller ve biçimler elde edebiliriz. İsterseniz hemen işe koyulalım. Öncelikle örnekteki görselimi silelim. Siyah bir zemin kullanıyorum ki örneğim daha çok gözüksün diye, daha iyi gözüksün diye. Şimdi buradaki Star Tool'um yani yıldız aracımla bir üçgen çiziyorum. Ve bu üçgenin kenarlarını degrade vereceğim. Bunun için Windows'dan Gradient bölümünü açıyorum. Ve kontüre şöyle farklı bir renk girelim. Biraz da kalınlaştıralım görülmesi için. Evet, görüldüğü gibi kontüre verilmiş bir degradem var. Objemi seçiyorum. Daha sonra Effect bölümünden Distort and Transform bölümünden Transform seçiyorum. Burada karşıma bir panel geliyor. Öncelikle isterseniz bu paneli inceleyelim. Bu panelde objemi ölçeklendirebiliyorum. Bakın, yatayda ve dikeyde vereceğiniz değer boyunca objemi ölçeklendirebilirim. Örneğin horizontal'a 50 girerseniz objemi yatayda %50 oranında daraltıyor. Aynı şekilde vertical'a girerseniz bu sefer objemi dikeyde %50 oranında kısaltıyor, daraltıyor. Aynı şekilde Move bölümünden de taşıma yapabiliriz. Örneğin 5 milim yatayda, 5 milim dikeyde hareket et diyebiliriz. Ya da %10, pardon 10 derece döndür diyebiliriz. Bu döndürme yaparken de 10 kopya al diyebiliriz. Gördüğünüz gibi verdiğim değerlerde tekrarlama yaparak bir şekil oluşturdu. İsterseniz şöyle bir deneme yapalım. Örneğin bakın 3 derece 2 kopya alarak döndürdüm. Buradaki değerlere baktığımız zaman Reflect X yatayda ayna görüntüsünü al, Reflect Y dikeyde ayna görüntüsünü al anlamına gelir. Random'u tıklarsam ise bu sefer her basışımda farklı bir algoritma çalıştırarak farklı şekiller oluşturmamı sağlar. Burada şu seçeneğin aktif olmasını öneriyorum. Çünkü ölçeklendirme yaparken verdiğim kontür değerinin bozulmasını istemiyorum. Örneğin diyelim ki %95 oranında yatayda ve dikeyde kısalt ve 2 milim hareket ettir.
3 açıyla bana 30 kopya al dersem bakın gördüğünüz gibi örnekteki gibi bir şeklim ortaya çıktı. Random'u kaldırırsam ise bakın daha farklı bir biçim. Hiç hareket ettirme dersem ise bakın bu şekilde bir görüntü elde ettim. Biraz daha sık yapalım çizgileri. Evet, 50 kopya aldı. 3 derecede döndürdü ve %94-95 oranında bir yapı bozumu uğrattı. OK diyorum. Ve bakın şuradan da objemin kenarlarını yumuşattığımda karşıma gayet kullanılabilir bir obje çıktı. Bu objeyi daha sonra geri dönerek ayarlarını değiştirebilirim. Appearance bölümünden bakın Transform seçeneğine tıklarsam verdiğim ayarları değiştirebileceğim gibi istersem bu efekti de doğrudan çöpe atarak silebilirim. Böylelikle farklı görüntüler elde edebilir ve istediğim zaman orijinal objeme geri dönebilirim. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar.